Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere kemikli kuru fasulye yapacağım sevgili arkadaşlarım. Ee, kemikli kuru fasulyenin lezzeti bir e, başka oluyor arkadaşlar. Hem nohut hem kuru fasulyede e, normal et yerine kemik kullanırsanız e, daha da lezzetli olur. Tabii etle de lezzetli olur ama kemik daha bir e, farklı lezzet katıyor. Neyse, şimdi arkadaşlar tenceremizin içerisine bir miktar sıvı e, yağımı koydum. Ayçiçek yağımı. İçerisine gördüğünüz gibi üç dört parça e, kemikli etimi koydum. Bir kelle soğanımı da içerisine doğradıktan sonra şimdi iyice bunu kavuralım. Evet, soğanlarımız kavrulduktan sonra e, daha önceden haşladığımız fasulyeleri içerisine koyalım. iki yemek kaşığı da domates salçamızı ekledikten sonra içine şöyle üç parça e, kurutulmuş kırmızı acı biberimizi bu şekilde koyalım. Evet, salçamızı da ekledik, tuzumuzu da ekledik sevgili arkadaşlarım. Şimdi kapağımızı kapatıp kaynamaya bırakalım. Hepsi bu kadar. Bir de yanına pilav yaptık mı tamamdır arkadaşlar.